Evet dostlar, selamlar herkese. Bugün kaydı inşaat alanından açıyorum. Bugün motorumuzu getirdik. Güzelce temiz motorda, Ünalan yolunda, Göztepe Köprüsü'nün hemen çıkışında bulunan temiz motorda yıkattık, temizlettik, akladık, pakladık derler eskiler. Şöyle selamımızı verelim, teşekkürümüzü yapalım. Temiz insanların çalıştığı temiz motorda motosikletimizi duş aldırdık. Tertemiz oldu. Daha motivasyonlu bir şekilde yolumuza çıktık. Bakın şimdi fark ediyorum. İzliyorsunuz, unutuyorsunuz. Bir abone ol butonu var aşağıda ya. Lütfen bir tıklayın ona. <laughs> Şaka yapıyorum. İster tıklayın, ister tıklamayın. Buraya gelip teşrif etmeniz bile benim için yeterli dostlar. Yeni bir İstanbul gününde, yeni bir İstanbul trafiğinde hiç bitmeyen, hiç bitmeyecek bir İstanbul klasiği olan bu trafikte yine motosiklet sürüp hem keyif alıp hem de hayatta kalmaya çalışıyoruz. Kaç gündür kamera ağzımda boş boş dolanıyorum. En azından bir video çekmiş olayım istedim. Deli gibi trafik var çünkü trafiğin olduğu bir saatte yola çıktık. Böyle görüyorum ki pandemi bitmiş arkadaşlar. <laughs> Yani bu nasıl bir virüs süreci oldu? Akıl sır erdiremiyorum. Yani çok enteresan. Herkes bitmiş gibi davranıyor. Sayılar da yükselmiyor. Hep bir standarda oturdu. Ya da hani yakalanma olasılığı mı düştü? Yoksa hala yakalanıyorsun ama insanlarda bir bağışıklık mı oluştu? Tabii bilim adamı arkadaşlarımız daha iyi bilir ama enteresan bir seyir var ya. Hani artmayan veya eksilmeyen rakamlar ama herkesin böyle iç içe, kıç kıça olması tabiri caizse. Ya ne olacak bu İstanbul trafiği? Ha? Dostlar, ne yapacağız? Virajın çıkışına bakıyoruz. Mümkün olduğu kadar bakışı düşürmüyoruz. Tay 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 dönüyoruz. Gazı da kesmiyoruz kesinlikle.
Sola çıkalım, rahat rahat gidelim. Sen bir sola çıkar mısın? Lütfen. Hadi bakalım. Döndükten sonra sinyal vermek yani. Ama sinyal verdim. Yani. Çok mantıklı bir memleketiz ya. Şeridinde gidemeyenler. Tam böyle şeyiz ya. Ne ülke deniyordu buna? Geri kalmış ülke mi deniyor? Ne deniyor buna? Ya şu manzarayı bir Hindistan'da görürsün zaten, bir Türkiye'de görürsün. Bak. Allah'ım sen sabır ver ya. Sen sola çıkacağım. Ben de seninle beraber çıkabilir miyim? Benimle çıkar mısın? Böyle sola çıkıp fırsatçılık yapıp bir de ileride sağa girenler. Bugünkü konumuz İstanbul trafiği ya. Baksana. Böyle uyaralım. Sonra motor neden egzoz takıyor? Motor neden korna çalıyor? Ebenin şeyinden yani. Adam da araba sürmeyi bilmiyor. Sonra motor niye bizi rahatsız ediyor? Motor hayatta kalmaya çalışıyor. Seni rahatsız etmiyor. Adamın tekeri şeyde baksana. Şeyde gidiyor. Şeritte gidiyor ya. Bir teker şeritte. Çünkü adamda şey yok. O denge yok ya. Bak ablamız orta şeritten 10'la gidiyor. Gelen arabayı görüyor musun? Bak. Gel içime gir gel. Bu videonun ismini de İstanbul trafiğinde hayatta kalmak koyacağım. Gerçekten yani şu trafikte motosiklet süren adam başka bence dünyanın hiçbir yerinde zorlanmaz ya. Şimdi bak mesela yavaş gitmek lazım emniyet şeridinden. Neden? Solda bak örnek sığır dolu abi. Düşünün bende egzoz var. Akrapovic egzoz var arkadaşlar. Ama ona rağmen kendini gösteremiyorsun. Tam görmüyor seni yani. Bak çıkar abi sola.
Yani mal değneği. Ulan sen zaten gidemeyeceksin. Geri zekalı adam. Neyin tribini yaşıyorsun? Bırak da gidebilen gitsin ya. Gidebilen geçtiği yerden geçsin. Biz zaten yani gelip senin ağzının içine girmiyoruz yani. Hani tehlike de arz etmiyoruz. Zaten şuncacık bir şeyiz anasını satayım. Bırak da geçebildiğimiz yerden de biz geçelim. Zaten gidemeyeceksin. 3 metre gideceğim, duracaksın yarım saat yani. Aman arkadaşlar dikkat. İstanbul trafiğine dikkat abi. Bu trafik gaza gelmeye, bilmem neye işlemez yani. Arkadaşımız Semih motosikletini değiştirdi. Kawasaki Ninja 300, bazı videolardan görüyorsunuzdur. Sattı 300'ü, Ninja 300'ü. KTM Duke 390'a geçti. Çok da yakıştı. Çok da güzel oldu bence. Onu da Avrupalı yaptık. Yavaş yavaş tüm çevremi Avrupalı yapıyorum. Korkmayın arkadaşlar. Avrupalı motor candır. Avrupa ısırmaz. Bu motorun biraz size benzin meselesinden bahsedeyim dostlar. Benzinimi ışık yandıktan sonra alıyorum zaten. Fulllemiştim depoyu. Ya fullledim derken böyle ağzına kadar doldurmadım ama böyle benzini göreceğim kadar üstten doldurdum depoyu. 15 litre bir deposu var. Işık yakana kadar gitmeniz tavsiye ediliyor. Çünkü bunlarda bir şey göstergesi yok. Benzin göstergesi yok. Dolayısıyla ışık yanana kadar gidiyorsun. Işıktan sonra da önceki videoyu izlemeyenler için söyleyeyim. 50 kilometre, 60 kilometre daha payın oluyor. Senin kullanma stiline göre. Ben ne yaptım? Doldurdum depoyu yaklaşık 60 lira gibi bir tutara. Çünkü yedek deposu doluydu. O ışık yandığından sonraki kısmı doluydu yani. 60 ile 70 arası bir para ödemiştim yanlış hatırlamıyorsam. 200 kilometre gittikten sonra ışığı tekrar yaktı. Yani şöyle, şuna hazır olun. Özellikle MT7 tarzı motorlardan geçecekseniz eğer buna, biraz daha fazla yakıyor. Haberiniz olsun. Yani MT7'lerdeki o 4,5-5 litreleri biraz burada aşıyoruz arkadaşlar. Yani 6 litreyi falan bulabiliyor bunun yakması. Sizin sürüş durumunuza göre değişiyor tabii. Dur kalkınıza göre. Böyle saçma sapan bir trafikte ilerlerken mesela bu kamyon niye sola çıkar yani? Niye sola çıkıyorsun? Senin gücün belli, gideceğin şey belli.
Her neyse, dediğim gibi motor biraz daha fazla yakıyor. Sürüş durumunuza göre belki 5,5 falan da yaktırabilirsin. 7 litrelere falan da bence çok agresif sürüşte çok rahat çıkar. Evet, Merve Hanım motoru kaplattılar. Düzeltiyorum. Motoru boyattılar. Çok güzel oldu. Yeni renk ateş ediyor. Ateş eden bir renk yaptı yani. Fuşya pembe diye geçiyor ama böyle biz ilk başta pembe deyince aa falan bilmem ne. Lan ne olacak pembe şey mi olur falan çok sırıtır ama böyle mora kaçan bir pembe olunca biz tabi erkekler dümdüz yorum yapıyoruz. Aa pembe bilmem ne ama işin bir de civcivli tarafları var. Civciv deriz biz. <laughs> O taraflarda böyle hani isimler değişiyor ya, yok fuşya pembe, yok bilmem ne sarısı, yok bilmem ne. Bir baktık motor mora kaçıyor. Abi çok iyi dedik ya. Bu zamana kadar da gizledi kendisi rengi takipçilerinden falan. Ama çok güzel oldu ya. Gerçekten. Güle güle kazasız belasız sürsün inşallah. Merve nerede? Sağa gireceğiz. Evet. Güzel. Evet dostlar, biz geldik. Yemek yiyeceğiz. Zaten böyle bir bitkin konuşuyorum. Halimden anlamışsınızdır. Sabahtan beri bir şey yememek, sadece motora çalışmak. Artık biraz kendimize çalışalım. Yemek yiyelim, daha sonraki videolara saklayalım kendimizi. Lütfen beğenip abone olmayı, üstüne bir de çıtırdan yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Şu an ilk etapta benim için önemli olan nokta o. Güzel bir etkileşim alıyoruz. Böyle beklediğimden daha güzel oluyor. Teşekkür ediyorum destek veren herkese. Arkadaşlar desteklerinizi eksik etmeyin. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar. Motorlar efsane. Baksana renge ya. Merve Hanım, renginiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani çok güzel.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi motoru da kendi gibi şahane. <laughs>